Remax kullanan herkese merhaba, ben Ozan Yaman. Bugün Didim Akbük'te size muhteşem bir site tanıtacağım. Sitemiz 204 daireden oluşan prestijli, muhteşem bir site. 204 daireden oluşuyor. Sitemizden bahsedeyim size. 1000 metrekare havuzumuz var. Olimpik havuz, Akbük'ün en büyük havuzlarından bir tanesi. Site az çok belki videoyu izleyenler de biliyordur. Yakamoz Evleri sitesi Akbük'ün en prestijli yeni sitelerinden bir tanesi. Futbol sahasından tutun basketbol sahası, çocuklar için aktivite alanları, yetişkinler için yazın düzenlenen kokteyl gecelerinden tutun bir sürü aktivite sitede mevcut. Yakamoz Beach, aşağıda bulunan Yakamoz Beach. Yakamoz Beach'te eğer bu sitede tapunuz varsa, bu sitede oturuyorsanız Yakamoz Beach'teki şezlongları da ücretsiz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Sitenin birçok avantajı var. 7/24 güvenlik, sabah akşam 7/24 güvenlik, özel güvenlikli bir site. Vardiyalı bir şekilde güvenlikli arkadaşlarımız da siteyle ilgileniyor. Katlar arası şimdi sadece bu alanda ve hemen bir kat altında da geniş bir havuzumuz var. Bu havuzlara katlar arasında büyük bir site olduğu için katlar arasında bu havuzlara inerken de katlar arasında asansör koydukları için o asansörleri kullanarak da havuz alanına inebilirsiniz. Yani en üst bloktaysanız bile aracınızla buraya gelmenize gerek yok. Kat arasındaki asansörlerden havuz alanına geliş yapabilirsiniz. Hemen havuz alanımızın başında sağ tarafta arkadaşımız gösterecek. Orada da yazın aktifleşen bir kafeteryası mevcut. Havuz başındayken de oradan da soğuk içeceklerinizi, atıştırmalıklarınızı alabilirsiniz. Yine sitenin size yazın sağladığı şezlonglar da hemen şu çardıkların altına geliyor. Bu taraftan da size aynı zamanda havuzumuz sonsuzluk havuzu diye geçiyor. Şimdi kameraman arkadaşımız size şu açıdan da gösterdiği zaman havuz katından bile, havuza girerken bile güzel bir deniz manzarasıyla karşı karşıya kalıyorsunuz. Yakamoz Evleri sitesi 204 daireden oluşan, yaklaşık 2 sene önce biten projeden satılmaya başladı. Her şey hepsi bitti. Şu an ikinci el satılıklar var. Bu sitede orta kat 2+1 eşyalı bir daire tanıtacağım size. Dairemizin fiyatı 5 milyon 250 bin TL'den pazarlıklı.
Sadece 5.
Şu anki gelen son duyuma göre fiyat düşmüş 5 milyon arkadaşlar. Bu da gördüğünüz gibi hemen bir dakika içinde 250 bin lirayı kaldırdık. <laughs> Gelin daireyi beğenin. Daha da pazarlık yaparız. Sıfır eşyalı 2+1 orta kat. Aynı zamanda geniş bir kileri var. Şimdi daire alanına geçtiğimizde size daireyi de tanıtacağım. Bahçe katı isterseniz bahçe katı da var. Ben orta kat eşyalıyı tanıtacağım. Bahçe kat da var, en üst kat da var, orta kat da var. Sadece görmek için aşağıda bıraktığım numaradan bana ulaştığınız zaman da hepsini tek tek size gösterebilirim. Şimdi dairemizin girişine geçelim. Orada buluşuruz.
Şu an dairemizin giriş kısmındayız. Zemin üstü orta kattayız. Sağ tarafta bizi bir kilerimiz karşılıyor. Buralar normalde asansör boşluğuydu. Sonradan iptal edildi. Herkese ayrı geniş, ortak WC banyo kadar neredeyse geniş bir kilerimiz var. Burası da bizim için yazın şehrinize, yani buradan çıkıp döndüğünüz zaman da burada ayrı bir depolama alanınız var. Kullanmadığınız malzemeleri depolayıp gidebilirsiniz. Girişte bizi bir vestiyer karşılıyor. Şöyle çok da büyük olmasa 2+1 daire yetecek bir vestiyerimiz var. Salon alanına girdiğimiz zaman da oldukça geniş. Evimizin zaten kapalı kullanım alanı yaklaşık 75 metrekare. L bir koltuk kullanılmış. Tekli koltuğumuz var. Elektrikli kombi ısıtıcımız var. Klima dışında iki tür ısıtıcı sistemi mevcut. Gördüğünüz gibi L bir koltuk, tekli koltuğun yanında bir tekli koltuk daha sığabilir. Buna rağmen de yine sehpa için, televizyon ünitesi için geniş bir alan kazandırmış. Bu sitedeki evlerin öbür siteden ayıran şey Amerikan mutfak ama mutfağın ayrı olması. Yani ayrı bir hava katmış. Çoğu evde hani buraya farklı aksesuarlar yapıp mutfağa daha ayrı bir hava katabiliyorlar. Dairemiz eşyalı satılık zaten. Ankastre setimiz, dolabımız, bunlar neredeyse sıfır ayarında. Bulaşık makinemiz, hepsinin markası da zaten Vestel. Burada bir filtre kahvemiz, bir kettle'ımız var. Bunlar da dahil. Mutfağımız ufak bir, çok bir L değil ama ufak bir L şeklinde. Gayet geniş, kullanışlı. Mutfaktan da direkt en güzel şey de zaten balkon alanına çıkış yapabilmesi. Odaları göstereceğim. En son balkon alanına geçeceğim. Orası çünkü bitirişi orada yapacağım. Bu tarafta bir çift kişilik yatağımız. Şöyle perdeyi de açtığım zaman gayet geniş, çift kişilik rahat kombimiz, dolabımız çok rahat bir şekilde sığmış. Burada da yine dediğim gibi elektrikli kombi sistemi mevcut. Odalarda da mevcut. Aynı zamanda kliması da var. İster klima kullanın, ister elektrikli kombi ısıtıcı kullanabilirsiniz. Yerler banyo hariç yerler zaten komple dairelerde laminat, seramik görünümlü laminat. Yani bunlar hiçbir şekilde sağlam bir ürün. Hiçbir şekilde zaten su aldığı zaman bile çok uzun süre durmadığı zaman suyun içinde şişme, atma, kopma yapmaz. Öbür odamıza geçelim. Öbür odamızda yine şimdi kameraman arkadaşımız geniş bir şekilde göstersin. Çok rahat çift kişilik yatak, çok rahat kombimiz ve çok rahat da dolabımız sığmış. Yine bize yatağın etrafında çok rahat dolaşma alanı bırakılmış.
Geniş bir şekilde zaten size göstermeye çalışıyoruz. Burada da yine elektrikli kombimiz, ısıtıcımız mevcut. Aynı zamanda yine klima da hemen üst köşede mevcut. Burada da çok rahat alan bize bırakılmış. Çok rahatça gezebilirsiniz. Çok sıkışık değil. Geniş odaları geniş. Ortak banyo WC'ye gelelim. Şimdi ortak banyo WC'ye girdiğimizde burada bir çamaşır makinemiz var. Burada da arkadaş göstersin. Şofbenleri gizlemek için burada bir dolap yapılmış. Şunu yer kaplamaması için. Burada 90'a 90 bir duşakabinimiz var. Rahat bir şekilde bir kişi çok rahat bir şekilde duş alabilecek bir genişliğe sahip. Banyolarımız da çok geniş. Banyoda bile bu kombili elektrik sistemi banyoda da mevcut. Onu açtığım zaman banyoda da ısınma yapabiliyor. Şimdi tekrardan ağzıma gir <laughs> İbrahim. Ağzıma gir. Gel gel. Tamam, gel gel, bir şey olmaz, gel. Şimdi mutfak alanındayız. Mutfak alanında şuna bahsetmek istedim. Sitede çoğu kişi, şöyle kameraman arkadaşımız bir gelsin. O da yeni. O yüzden pek hakim değil. Şimdi buradaki balkonun özelliği sitede çoğu kişi buradaki şömine, yani barbekü aktif çünkü. Barbeküyü iptal edip buraya bir cam balkon yapıyorlar. Kış bahçesi. Örnekleri de var sitede. Çoğu kişi yapmış. Kış bahçesi yaptıktan sonra buraya bir yemek masası konmuş. Yemek masası konduktan sonra da mutfaktan bu alana 3 adımla direkt bu alana giriş yapabiliyorsunuz. Yani mutfakta yemek yaparken, vakit geçirirken servisinizi çok rahat bir şekilde bu alana getirip burada da katlanabilir cam yaptıktan sonra camlarınızı açıp bu manzarayı, muhteşem manzaraya karşı da kahvaltınızı, <laughs> öğle yemeğinizi, akşam yemeğinizi yiyebilirsiniz. Yani bu balkonu kış bahçesi olarak da kullanabilirsiniz. Dairemiz bu şekilde. Gerçekten canlı gördüğün zaman da atmosferi dairemizi gerçekten alıcı olarak gelirseniz hiç kaçırmadan alacağınız bir daire. Eşyalı, eşyalar sıfır. Balkonu anlattım. Barbekü alanı, barbeküm zaten aktif. İsterseniz kaldırabilirsiniz. Anlatacağım şeyler bu kadar. Yine detaylı bilgi için benimle iletişime geçmek için de aşağıda bıraktığım numaradan bana ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.